Ya dalga geçme.
Sen maymun musun? Ha?
Ya bozma saçımı bozma.
Lan sen ne havalı bir bebesin.
Bebe deme Kuzey abi.
Ne diyeyim sana?
Cihan de, benim adım Cihan.
Ne? Cihan mı? Yok olmaz. Olmaz. Cihan böyle bir şey. Böyle kocaman bir şey. Sen daha şu kadarcıksın lan. Sana ben ne diyeceğim biliyor musun? Buldum. Senin ismin Cicos.
Cicoz ne?
Cicos. Atıyorsun ya böyle. Oynamadın mı sen hiç? Biz küçükken çok oynadık onu. Misket. Bana Cicos derler. Anladın? Bak gözlerin de ışıl ışıl parlıyor. Vallahi şahane oldu ha.
Bak anlaşıyorlar.
Bebe deme yok ama.
Tamam tamam demeyeceğim.
Kuzey abi sen hapishanede miydin gerçekten?
Cihan oğlum.
Annem seyahatte dedi. Ama sonra fısıl fısıl halamla konuşurken duydum. Hapishanedeymişsin.
<laughs> Bak şimdi de buradayım. Hı? Burada değil miyim? Sen takma kafanı fazla Cicos.
Nasıl bir yer hapishane? Filmlerdeki gibi mi?
Cihan rahat bırak abiyi.
Yo yo. Önemli değil yani biz erkek erkeğe konuşuyoruz. Bak genç. Hapishane senin öyle merak ettiğin gibi bir yer değil. Merak etmeyeceksin orayı. Tamam? Güzel bir yer değil. Hele hele senin filmlerde seyrettiğin görüntülerden çok daha kötü bir yer. Yani berbat bir yer. Anladın? Böyle şeyleri merak etmeyeceksin. Tamam mı canım benim? Aferin sana. Ha, Cemreler geldi.
İyi akşamlar.
Oo Hüseyin Bey, hoş geldiniz. Gel gel, gel kapıda kalma, gel, gel.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Gel sağ ol, iyi.
Hoş bulduk.
Buyurun, hoş geldiniz.
Buyurun.
Ne zahmet ettiniz, sağ olun.
Estağfurullah, ne zahmeti.
Hadi gel, gel, gel içeri geçelim. Buyur.
Hoş geldin.
İyi gördüm seni.
Ben iyiyim ya. Gayet iyiyim, eyvallah.
Ben maşayı prizden çektim mi ya?
Anne hadi ne olur hadi ya.
Ya yavrum dur, kapıyı kilitliyorum.
Ya anne hadi Zeynep'ten önce orada olmak istiyorum.
Allah Allah. Hani kafaya takmıyordun? Hani hiç önemli değildi?
Barış.
Ama.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bunu Barış Bey gönderdi efendim.
O ne ki o?
Bilmiyorum efendim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim. İyi akşamlar.
Cemre. Açsana yavrum neymiş?
Boş ver.
Ha Cemre acayip misin nesin? Aç şunu ya, merak ettim. Ya niye çantaya koyuyorsun? Açsana şunu. Ne meraksız şeysin sen ya.
Öf anne hayırlı bir şey olmadığı belli işte. Tamam hadi sonra açarım. Niye şimdi durup dururken canımı sıkayım hadi.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam yürü. Dur bekle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.